Hayatıma giren insanların adı değişiyor ama bana hissettirdikleri his hep aynı kalıyor diyorsan, hadi gel bunun altında ne yatıyor birlikte bakıyor olalım. Kimileri için ilk görüşte aşk, kendisinin hak ettiği güçlü, zengin, yakışıklı veya güzel partnerlerdir. Kimileri ise kendisini koşulsuz seven insanlara veya sadece değer gördüğü kişilere aşık olur. Aslında aşk, anne ve babanın kırıntılarını bulduğun kişidir. Eğer ki ilk görüşte aşık olduğun kişiler işin sonunda sana hep aynı hissettiriyorsa, burada bir döngünün içerisinde olup olmadığına bakmak ve bu döngüyü kırmanın vakti gelmiş olabilir. Bu da ister seni seven ve önemseyen, istersen yarı yolda bırakan, var olan hak ettiğin kaynakları sana kullandırmayan annen baban olsun. Ailende nasıl hissettiysen partner seçiminde de çoğunlukla bu duyguyu sana yeniden hissettirecek kişileri seçersin. Öncelikle yapman gereken bir ilişkide karşılanmasını beklediğin duygularının nedenini kendine sormaktır. Ardından ihtiyaçlarını karşılamak için sana neyin iyi gelebileceğini araştırman olabilir. Eğer ki her ilişkisinde hep aynı sorunları yaşayan arkadaşın varsa bu videoyu ona gönderebilirsin.